Sözü konuğumuza bırakalım. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan bizimle birlikte. Efendim buraya baro başkanları ile geldiniz. Ankara Barosu Başkanı, Bartın Barosu Başkanı. Burada incelemelerde bulundunuz. Şimdi bir soruşturma var. Soruşturma açıldı. Bartın Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 3 savcı görevlendirildi soruşturma için. Siz soruşturmaya dair bir bilgi edinebildiniz mi? İlerleyen süreçte bir görüşmeniz olacak mı bu soruşturma için?
Evet, tabii öncelikle çok büyük bir acımız var. Tüm Türkiye'nin çok büyük bir acısı var. Ve şunu da biliyoruz ki ateş de düştüğü yeri yakıyor. Dün olayın olduğu andan itibaren Bartın Barosu Başkanımız, yönetim kurulu üyeleri ve meslektaşlarımız buradaydılar. Aileyle o acıyı paylaşmak ve gelişmeleri takip edebilmek bakımından biz de bugün Bartın Baromuza ve buradaki ailelere destek olmak, o acıyı paylaşmak, yaraların sarılmasına bir nebze olsun katkı sunabilmek ve hukuki süreci de takip edebilmek adına buradaydık. Ben tekrar bu vesileyle tüm milletimize başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Aynı zamanda yaralılara da acil şifalar diliyorum. Tabii bir soruşturma süreci başlatıldı ancak henüz bizimle paylaşılan, bizim bilgi alabildiğimiz bir durum söz konusu değil. Daha çok sıcak gelişmeler söz konusu. Ancak özellikle soruşturma aşamasında bu tür vakalarda delil toplamanın ne kadar önemli olduğunun bilincinde hukukçularız. Ve bir hukuk örgütü olarak da bugün aynı zamanda buradayız. Bu sebeple bugün Bartın Baromuz'la bir toplantı gerçekleştirdik. Başkanımızla, yönetim kurulu üyesi meslektaşlarımızla. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmayı her iki hukuk örgütü olarak ortak kuracağımız bir komisyonla ve koordinasyon içerisinde birlikte etkin şekilde yürütme kararlılığı içerisinde olduğumuzu vurguladık, ortaya koyduk. Aynı zamanda ailelerin de hukuki yardıma ihtiyaçları noktasında avukatlık kanununun ilgili maddelerinin bizlere verdiği sorumluluk gereğince, yüklediği yükümlülük gereğince aynı zamanda ailelerin yanında yer alma kararlılığımızı ortaya koyduk. Dediğim gibi bir hukuk örgütü olarak bu sürecin hukuki ilerleyişini, gerek savcılık aşaması gerekse hukuki boyutunu Bartın Baromuzla beraber sonuna kadar etkin şekilde takip etme kararlılığı içerisindeyiz. Cumhuriyet Savcılığı'nın yürüttüğü soruşturmayla ilgili bilgileri yarın ve ertesi günler alabileceğiz. Ancak bizler de bu konuda uzmanlık içeren bir alandaki meslektaşlarımızla beraber soruşturmanın gerçekten etkin şekilde yürütülmesi, kamuoyunun gerçekten tatmin olabileceği bir soruşturma ve kovuşturma sürecinin yürüyebilmesi bakımından burada bu soruşturmayı etkin şekilde takip edeceğiz. Bu da burada bulunma sebeplerimizden yine bir tanesidir.
Daha önce de soruşturmalar açıldı Ermenek'te, Soma'da. Bu sefer farklı olur diyor musunuz ve burada bir kamu yeri burası. Yani buranın farklı olması bekleniyor mu burada diğer özel maden şirketlerinde meydana gelen patlamalardan ziyade?
Aslına bakarsanız tabii bu şekilde bir olayla karşılaştığımızda bir kamu kurumu olmasının veya bir özel şirket olmasının Cumhuriyet Başsavcılıkları nezdinde yürütülen soruşturmalarda farklı uygulamaları yanında getirmesini beklemiyor olmamız gerekir. Ama bu bahsettiğiniz sorunun içerisindeki <clears throat> kaygıyı anlayabiliyorum. Aynı kaygıları bir vatandaş olarak da hissettiğimi sizinle paylaşabilirim. Tabii evet, bir kamu kurumu, Türkiye Taş Kömürü Kurumu ve buradaki işletmenin yürüttüğü faaliyetlerde gerekli denetimlerin yapılıp yapılmadığı, bu denetimlerin neticesinde ortaya çıkan raporların gerçek anlamda önerilerin yerine getirip getirmediğini denetleyecek olan makam tabii ki Cumhuriyet Başsavcılıkları. Bu konuyla ilgili olarak da biliyorsunuz sosyal medyaya da yansıdı. 2019 yılında Sayıştay'ın düzenlediği bir rapor var ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile paylaşılan bir rapor bu rapor. Tabii bu raporun içerisindeki kısımları incelediğimizde eksi 300 metrede bazı sıkıntıların yaşanabileceği, grizi patlamaların olabileceği, buna göre kurum degaj yönergesi uyarınca gerekli önlemlerin alınması gerektiği gibi unsurlar da paylaşılıyor. Tabii bunlar çok ham bilgiler şu anda bizim elimizde. Bu raporun altındaki inceleme raporlarının neler olduğu, bu rapora göre kurum tarafından gerekli önlemlerin alınıp alınmadığı gibi tüm hususlar Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüteceği soruşturmada ortaya konulmak durumunda. Bizim de varlık sebebimiz zaten Türkiye Barolar Birliği olarak avukatlık kanunundan aldığımız yetkiyle bu soruşturmanın sonucunda gerçekten kamuoyunu tatmin edecek, kamuoyu vicdanını gerçekten tatmin edecek bir sonucun ortaya çıkartılmasıdır. Bu sonucun gerçekten az önce belirttiğim kıstaslar içerisinde bağımsız bir yargı sistemi içerisinde değerlendirilip kamuoyuyla paylaşılması aslında yargı sisteminin tüm milletimize olan borcudur. Bu borcun yerine getirilmesinde ise savunma makamı olarak biz üzerimize düşen bütün unsurları yerine getireceğiz. Ben bunun kendi adıma sözünü çok rahatlıkla verebilirim.